Ve tribünlerin de büyük desteğiyle zorlu doksan dakika Elazığ'da başladı. Tek top oynadı Hakan. Enes'in pası atak yönü sol kanat Ferdi. Ferdi son çizgiye kadar iniyor. Tehlikeli nokta ve top ağlarda. dokuzuncu dakika Hakan'ın golü. Hakan Erçelik golü kalemizde görüyoruz. Bugünkü maçta da böyle bir performans bekliyoruz oyuncularımızdan. Tıklım tıklım dolu bir stadı arkasına almış Elazığspor'dan. Erdem. Erdem'in pası. Fatih. Ye- tekrar Erdem. Tehlike var ve iki sıfır.
Ayak be! Göstere göstere gol atıyorlar ya.
on beşinci dakika. Evet, savunmamızda hatalar. iki sıfır. Şimdi pas Berşan ceza alanına baktı. Rakibini geçti, geriye dönüyor. Orta gelecek ceza alanı içerisi. Bahattin'in kafası dışarıya. Az farkla dışarıya çıktı. Bahattin şimdi sıyrıldı. İki oyuncu arasında Bahattin. Şimdi Fatih şutu az farkla dışarıya. Beykan. Beykan şimdi savunmanın arkasına. Çağrı Yağız vuruş dışarıya. Yazcan. Mikail bıraktı Beykan. Şimdi Çağrı Yağız ve gol! Gol! otuzuncu dakika. Çağrı Yağız sakatlıktan döndü, golünü attı Çağrı. Evet. Sakatlık olan bölgeyi gösteriyor.
Murat bugün eğer Bahattin oynamasaydı sakatlığından dolayı Santrfor'da Çağrı oynayacaktı. Santrfor olarak oynattı. Dikkat ettiysen maçta da yer değiştirdiler. Bahattin sağa geçti.
Evet.
Ee, o sola geçti. O Santrfor'a geçti.
Evet, muhtemelen bu atak sonrası, bu köşe vuruşu sonrası ilk yarıyı bitirir maçın hakemi. Paslaşarak kullandık. Yağızcan bıraktı. Çağrı Yağız ortası, kafa vuruşu, kaleci. Ve maçın hakemi ilk yarının son düdüğünü çalıyor. Çağrı Yağız'dan geldi otuzuncu dakikada ve maçın hakeminin işaretiyle ikinci kırk beş dakika başlıyor Elazığ Atatürk Stadı'nda. Sefa topun üzerinden atladı. Enes kullandı. Arka noktaya Erdinç'in kafa vuruşu az farkla dışarıya çıktı. Üçgen Holding Elazığspor'da yatarak müdahale, topu çok güzel aldı Mikail. Arkadaşlarına bakıyor. Pas verebileceği bir arkadaşını aradı. Rakibini geçemedi. Eyvah. Tehlikeli pozisyon. Bravo Hakan. Hakan Canbazoğlu dokundu.
yüzde yüz gol pozisyonu.
Top üst direğe çarpıp dışarıya çıktı bu arada. Bayrak da havadaydı. Bir pas hatası.
Hadi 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 oğlum.
Top bizde Yağızcan. Çağrı Yağız. Döndük şimdi Beykan'a. Beykan sıyrıldı birinci rakibinden. Beykan ceza alanında. Şut pozisyonu. Vuruş! Gol! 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 Beykan! iki iki. Beykan!
Yeni bir Anadolu Üniversitesi zaferini yaşayabiliriz. iki sıfır gerideydik.
Evet. Evet.
iki sıfırda Anadolu Üniversitesi İbrahim üçüncü ve yedinci dakikada iki gol atmıştı.
Evet. Bizler susuyoruz. Tribünler konuşuyor bu dakikalarda. Sesleri Mesut'un uzaktan vuruşu. Gol! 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 İnanılmaz! Harika bir gol! Harika bir gol!
Muhteşem. Muhteşem bir üç iki.
<laughs> İnanamıyorum.
Bu ne ya?
yetmiş dokuzuncu dakika. üç iki. <laughs> Harika bir gol, harika.
İnanılmaz bir maç. Harika bir gol attı Mesut, harika. Kalecinin önde olduğunu gördü. Harika vurdu. Atatürk Stadı yıkılıyor.
Ne gol attı ya? Ne gol attı Murat?
Harika bir gol Sayın Kamaç.
Yani kalecinin de çıktığını gördü.
Evet.
Sol ayağını o tutturdu. Evet, düzgün vurdu. Yani bilerek vurdu. Doğru vurdu. Akıllı vurdu. Aferin Mesut.
Herhalde bir kırk beş metre var.
Evet. Yani herhalde yılın golü olur bence.
Atak sürecek. Bir vuruş Hakan. Ve son düdük. Son düdük geliyor.
Stat'taki uğultu daha fazla olsun.